Bebek bezi alırken emiciliğine, sızdırmazlığına bakan var, doğal içeriğine bakan var. Bana bakan var, merhaba. Sonra fiyatına bakan var. Ben iyi bakınca bakılan her şeyi Baby Turco Doğadan bebek bezinde gördüm. Gördün mü, gördün mü? Zeytinyağlı pamuğunu gördün mü? Baby Turco'yu gördün mü? Gördün mü, gördün mü? Bebeğine iyi bakanı gördün mü? Baby Turco'yu gördün mü?
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye keyfin adı Sepette yüz elli. Sepette yüz elli koduyla Little Caesar, Pidem ve daha birçok restorandan favori yemeğini yüz elli T L indirimle hemen söyle.
Kepek mi? Ona karşı hiç kaybetmedim. Çünkü saç derim için benim tercihim dünyanın bir numaralı erkek şampuanı. Clear Men artık çok daha güçlü. Yenilenen formülüyle saç derisine on kat derinlemesine nüfuz eder. Enerji veren ferahlık, sıfır kepek, sıfır yağlanma. Clear'la kafan rahat.
Arkadaşlar, başka notu olan yoksa yavaştan bitirebiliriz.
Meltem, bir de rapora bakmamız lazım.
İnternet... E, ses...
Dondu galiba.
Ülkersiz bir anım düşünülemez ki.
Meltem Hanım.